Merhabalar, ben Özgür Yıldırım. 1976 İstanbul doğumluyum ama Elazığlıyım. Şehrimize yatırım yapmak için geldim. Teknova Sanayi'de 36 bin metrekare fabrikamıza başlıyoruz inşallah. O vesileyle de başkanımıza ziyaretlerde bulunduk. Sağ olsun bize başladığımız günden bu yana kadar hiç yardımlarını esirgemedi. Biz de şehrimize inşallah güzel bir yatırım yapıp ilk etapta 500 istihdam sağlayacağız. Ondan sonra da devam edeceğiz. Ben burada doğdum, burada büyüdüm. 17 yaşıma kadar buradaydım. İlkokulu burada okudum, ortaokulu burada okudum, liseyi burada okudum. Ya şimdi benim bir şeyler yapma zamanım. İnşallah fabrikamızda 2025 yılının son çeyreğinde üretime geçiririz. Hem ülkemize, hem milletimize, hem memleketimize faydalı olur. Aynı zamanda da bütün markamızın bütün operasyonlarını buraya taşıyacağız. Bu da bizim için çok kıymetli bir şey. Yani lojistiğimizi buraya taşıyacağız, e-ticaretimizi buraya taşıyacağız. Bu da istihdamı daha da fazla arttıracak umuyorum ki. Bundan sonra da inşallah şehrimize yatırımlar yapmaya devam edeceğiz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah hayırlısı olur.
Bugün odamızda yine güzel bir gün, güzel bir misafiri, güzel bir dostu odamızda karşılamaktan duymuş olduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Çok kıymetli hemşerimiz Özgür Yıldırım Beyefendi, Tiffany Tomato'nun yönetim kurulu başkanı. Aynı zamanda Windy Hill otelimizin yönetim kurulu başkanı Hüseyin Dal Beyefendi ve yine çok kıymetli ortağı Ali Bey'i bugün odamızda ağırladık. Bize kendileri müjdeleri veriyorlar. Bütün yatırımlarını, bütün şubelerini Elazığ'da toplama kararı almışlar. Kendileri de ifade ettiler zaten. Allah nasip ederse ilk etapta 500 kişiye istihdam sağlayacaklar. Ben memleketlerine vefa borçlarını ödemek için buraya geldiklerinden dolayı ve ticaretini Elazığ'da yapmak istediklerinden dolayı ben odam ve şahsım adına kendilerine teşekkür ediyorum. Buraya gelecek tüm yatırımcılarının yanında olacağımı da burada tekrar ifade etmek istiyorum. Yapacağı yatırımların hayırlı ve uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum.